Merhaba arkadaşlar, dünkü videoda Can Ataklı'dan ufak böyle bir bahsedince oho, Can Ataklı almış başını gitmiş yine. Adamın yapmış olduğu yanlışı söyledim. Terbiyesizlik yaptığını da söyledim, doğru. Ama gerçekten terbiyesizlik yaptı. Yıllarca hiç artık gündemde olmayan bu kılık kıyafet, başörtüsü, türban her neyse onun deyişiyle. Biz bunları unutmuştuk. Can Efendi tuttu. Bu evden eğitim ya da uzaktan eğitimde bir fotoğraf, bir görüntü gördü. Vay siz bunu nasıl yaparsınız, şöyle yaparsınız, böyle yaparsınız. Bakın o ekrandan, Tele1'den sabah yaklaşık 3 saat millete küfür ediyor bu arkadaş. Hakaret ediyor. Ağzına geleni söylüyor. Herkesi eleştiriyor. Söyledim ya size. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a lan diye hitap etti ya. Lan, lan. Böyle bir program yapan Can Ataklı kendisine iki kelimecik ettim diye aldı sazı eline, vur babam vur, vur babam vur. Yani aklına gelen her şarkıyı söyledi. Ve bana, Süleyman'a, biz beraber ismimizi de anmıyor. Diyor ki iki kardeş var diyor. Ulan iki kardeşle sen arkadaşsın. Sen iki kardeşin geldin ekmeğin çayını içtin ya. Ayıptır sana ya. İki kardeş. İşte yandaşlıkta pik yapmışız. Senin kadar yandaş değiliz Can Efendi. CHP'ye gittin, kapıyı çaldın. Seni kapıdan içeri almadılar. Sonra DSP'ye gittin, belediye başkanı adayı oldun. Oradan da halt yemedin. Senin öncen de var ya, Cem Uzan'ın partisinde Cem Uzan'ın tetikçiliğini yapıyordun. Şimdi yandaşlıktan bahsettiğin zaman önce şöyle dönüp kendi fotoğrafını bakacaksın. İki kelime ettim ya, saygılı olacaksın. İnsanları eleştirirken saygıda kusur etmeyeceksin. Bana lan oğlum diyor. Tabii böyle bir ifadenin karşısında ben Can'a ne diyeyim? Yani beraber oturmuşluğumuz var, tavla oynamışlığımız var. Ben şimdiye kadar Can'a hiç lan oğlum diye hitap etmedim. Ama tabii orada bir ekran görmüş. Ekran delisi olmuş. Önüne gelene lan, önüne gelen ulan oğlum, önüne gelen şu, önüne gelen bu. Kendine gel Can Efendi. Orası senin babanın çiftliği değil. Orada öyle bağırmakla, çığırmakla haklı olduğunu ortaya koyamazsın. Yok mertsen, delikanlıysan gel buraya bilmem ne. Neyine geleceğim ya? Sen hastalıklı bir tipsin ya. Senin kronik hastalığın var kardeşim. Senin sokağa çıkmaman lazım. Sen yıllardır AK Parti ha bu yıl gitti, ha bu yıl gitti, ha bu sene gitti, ha bu sene gitti. Her yazında çuvallamış bir adamsın ya. Senin karşında ben ne konuşacağım? Sen o böyle hırıltı çıkardığın sesinle bağıracaksın, çığıracaksın. Tartışma mı diyeceksin buna? Biz seninle yaptık. Ha bu internet habere geldin. İnsanlar sana nefret kustu ya. Dediler ki siz bunu nereden buldunuz ya? Dinlemesini bilmeyen, konuşmasını bilmeyen, ağzından çıkanın kulakları duymayan böyle bir adama sen ne konuşacaksın mesela? Ben veya bir başkası gelip senin karşında ne diyecek mesela?
Ben diyor ekonomiyi konuşacağım. Ne konuşursan konuş. Senin konuşacağın şey belli. En fazla senin söyleyeceğin en güzel laf da lan. Senden başka bir şey beklemiyorum. Terbiyesiz dememin sebebi o. Terbiyesizsin sen. Terbiyesizsin ki bu ülkenin cumhurbaşkanına lan diyorsun. Can Efendi, eski defterleri karıştırmayalım. Senin kime ne dediğini, nasıl konuştuğunu, senin kime boyun eğdiğini, senin kime önceden küfür edip sonra da gidip el ayak öptüğünü ben biliyorum. Zafer Mutlu orada yaşıyor. Vatan Gazetesi'ndeki yazılarını nasıl yazdığını, sana izin verdiler. Aylarca orada yazı yazmadan para aldın. Neyin karşılığında aldın? Niye bırakıp gitmedin? Onurun var idiyse, şerefin var idiyse niye istifa edip gitmedin? Ne zaman ki Zafer Mutlu geldi dedi ya Can bitti. Bitti dedi. Sen başladın muhalif olmaya. Ya bu insanlar sana, bu ülkenin insanları sana ekranlarını açtılar. Hangi ekrana gittiysen orada ağzı bozuk olmandan ötürü tutunamadın. Hiçbir yerde tutunamadın. Yani sen muhalifsin diye insanlar sana kapıları kapatmadı. Senin ağzın bozuk. Konuştukların belli değil. Seni 3 kişi de izlese bir kere senin onlara saygı göstermen lazım. Saygılı olman lazım. Karşındaki seyircinin huzurunda bir başkasına lan oğlum diye hitap ediyorsun ya. Lan oğlum. Sen bu ülkenin cumhurbaşkanı hadi lan diyorsun. Birisi kalkıp sana sokakta hadi lan derse sen ne yapacaksın? Ne yapacaksın bana bir söylesene. Söyleyecek sözün yok, olmaz. İlke ve ahlak savunucusu kesilmişsin. Bize habire tıttırı tıttırı konuşuyorsun. Öyle değil bu işler. Adam gibi konuşacaksan, insan gibi karşındaki insana hitap edeceksen ben sana hodri meydan diyorum. Buyur. Nerede istersen senin Tele1'inde de buluşabiliriz. Tartışabiliriz. Ama ben diyorum senin ağzın bozuk. Bu ülkenin cumhurbaşkanına lan diyen bir adamla ne konuşacaksın sen ya? Senin yaptığın gazetecilik değil kardeşim. Senin yaptığın muhalefet de değil. Senin muhalefet bile kabullenmiyor ya. Yani çok o kadar çok matah bir şeysen atmışlar seni Korkusuz gazetesine, Sözcü gazetesine yazdırsınlar ya sana. Yani hakikaten iyi şeyler yapıyorsan orada yaptırsınlar bu işi sana. Onlar da biliyor senin ağzının bozuk olduğunu, çirkin şeyler yazdığını biliyorlar. O yüzden atmışlar seni bir kenara, aman. Yani bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Ya bu gazetecilik değil. Ne senin yaptığın gazetecilik ne de Ayşenur Arslan'ın yaptığı bir gazetecilik var orta yerde. Hiç kusura bakmayın. Ayşenur Arslan da bugün ekran karşısına geçmiş. Karşısında da Özlem Gürses. Yani oturmuş o da kurumları deşifre ediyor. Koronavirüsle ilgili kurumları deşifre ediyor. İşte falanca bankanın falanca şubesinde bir vaka görülmüş. Ya bankanın adını veriyorsun, Bölgeyi veriyorsun. Ya Allah aşkına bu nasıl bir gazetecilik ya? Ya soruyorsunuz niye bölge verilmiyor? Orhan Bursal da soruyor mesela. Diyor ki vakaların geldiği yer neden açıklanmıyor? Hiç mi kafa çalışmıyor ya? Bu insanların nerede, hangi hastanede, hangi ilimizde vefat ettiğini açıklamak çok zor bir şey değil ama burada şurası şuradan hareket ediyor bu insanlar. Yani Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın bunu açıklaması zor değil ama vicdanının sesini dinliyor, kalbinin sesini dinliyor. Ve insanlar panik olmasın, il il insanlar sıkıntıya girmesin diye açıklamıyor. Ya hiç siz bunları hiç mi düşünmüyorsunuz? Bugün tutturmuşlar, yok efendim işte niye açıklamıyorlar? Ya eğer gazetecilik sizin elinizde kalacaksa vallahi bu işler zor işler. Sizinle bu mesleğin hali ne olacak? Of, Allah yardım etsin, ben ne diyeyim. Bugün Ahmet Hakan'ın bir yazısını okudum. Günlerdir gazeteler temiz mi değil mi diye bir tartışma vardı. Bu Can Ataklı ile başladığımız videoyu Ahmet Hakan'ın gazeteler temiz yazısıyla sonlandırmak istiyorum. Gazeteler temiz mi değil mi? Tabii Birleşmiş Milletler mi veya işte Dünya Sağlık Örgütü bir yerden bir açıklama geldi. Gazetelere dokunmak sıkıntı yaratmıyormuş. Gazeteleri okursunuz, eliniz kirlenir. Ondan sonra kalkarsınız, elinizi yıkarsınız. Tamam. Eyvallah da. Ya Ahmet de tabii buna çok sevinmiş yani. Yine demiş gazete işte temiz, dokunabilirsiniz. Yani bu krizde gazetenizden vazgeçmeyin diyor. Haklı. Genel yayın yönetmeni, Hürriyet'in başındaki isim. Öbür tarafta Turkuaz var. Gazetelerin satılması gerekiyor ama nerede satılacak ve nasıl satılacak? Şimdi ahali gazeteye dokunmak istiyor ama insanlar nereden alacak bu gazeteyi? Hangi bayiye gidecekler? Biz insanlara sokağa çıkmama önerisinde bulunuyoruz. İşte marketler kapalı, dükkanlar kapalı, şurası kapalı, burası kapalı. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bugün yarın gazetelerin tirajı açıklanacak. Ciddi bir düşüş olduğu görülecektir. Çünkü şu anda bütün dünya, sadece Türkiye değil, bütün dünya online. Bütün dünya. Evinde okuyor, evinde gazetesini okuyor, internetine giriyor. Bakın Türk Telekom'un genel müdürü dün basın toplantısını online yaptı. Maliye Bakanı Berat Albayrak online toplantı yaptı bankacılarla. Ekonomik tedbirleri alırken online toplantıyla tedbirleri açıkladı. Şimdi dolayısıyla bu gazetelere dokunmak iyi, hoş, tamam, dokunsun. Zararı yoksa tamam, temizse tamam. Ama bu gazetelere nereden ulaşacak ona bakmak lazım. Bak ben ulaşıyorum. İşte burada. Gördüğünüz gibi hop açtım. Ah.
Şu şekilde çeviriyorum ben gazetemi. İnsanlar artık böyle okuyor. Dolayısıyla milletin kafasına ısrarla sokmayalım. Yani gazete temiz, temiz, tamam eyvallah. Çünkü adam dışarı çıkıp gazete alamıyor. Gazete alsa okuyacak. Dışarı çıkıp bayiden gazete alamıyor. Şimdi alamadığı zaman da online okuyor ve işi kapatıyor. Ben gazetelerin Türkiye'de biteceğine de inanmıyorum. Bunu da söyleyeyim size. Çünkü patronaj şu anda internet gazeteciliğine yönelik herhangi bir yatırım yapan bir patronaj yok Türkiye'de. Olursa gazetelerin geleceği çok büyük tehdit altında olur. Şu anda kafa kafaya gidiyoruz. Önümüzdeki yıllarda ne olacak onu bilmiyorum. Ahmet Hakan'ın yazısında çok önemli bir ayrıntı daha vardı bugün. Diyor ki bütün elemanlarımız evden çalışıyor. Bakın bu ileride Ahmet'in de dediği gibi bir devrim. Evden çalışma sistemi başlatılırsa eyvah eyvah. Artık gazeteydi, şuydu, buydu hakikaten sıkıntı olur. Şu anda internet haber sadece ben varım burada, çekim için geldim. Evim de yakın olduğu için yürüyerek gelip gidiyorum. Bütün elemanları eve gönderdim. Herkes evinde çalışıyor. Hakikaten bu bir devrim. Yani siz yarın öbürsü gün bilgisayarınız koltuğunuzun altında her yerde habercilik yapabiliyorsunuz. Tabi bu çok önemli bir şey. Ama bir eksik var. Yani bu kadar tedbir alındı, ekonomiye yönelik tedbirler alındı. İçinde internet yatırımcılarına yönelik bir tedbir yok. İnternet yayıncılığına yönelik bir tedbir yok. İnternet gazeteciliği yapan meslektaşlarımıza yönelik bir tedbir yok. Bunun da dikkate alınması gerekiyor diye düşünüyorum. Arkadaşlar teşekkür ederim dinlediğiniz için. Her zamanki gibi anonsumuzu tekrarlıyoruz. Videolarımızı paylaşın, paylaştırın. Kanalımıza abone olmayı sakın ihmal etmeyin. Ve videolarımıza lütfen ama lütfen seviyeli, birbirinize hakaret etmeden, kavga etmeden yorum bırakın, tartışalım. Anlaştık mı? Eyvallah. Görüşmek üzere.